Burası da mutfak.
Çok güzelmiş.
<laughs> Kullanışlıdır. Evet.
Vallahi biz evinizi çok beğendik.
Ya.
Tutuyoruz.
Bir şey söyleyeyim. Çok çok yerinde bir karar verdiniz gerçekten.
Ay. <laughs>
Umarım bizim gibi mutlu günler yaşarsınız siz de.
Vallahi güzel.
Hayırlı olsun.
Güzel güzel. Çoluğunuzla, çocuğunuzla, torunlarınızla.
Hayırlı olsun.
Evli değiliz ama inşallah diyelim.
<laughs> Ha, evli değil misiniz?
Yok, şimdilik öyle bir niyetimiz yok.
Niyetiniz mi yok, niyetin mi yok?
Yani henüz evliliğe hazır değilim. Yani hazır olunca neden olmasın diye.
Oo, sen hazır olacaksın da, sen evliliğe hazır olacaksın da.
Efendim?
Ben çok biliyorum öyle şeyleri. Tamam biz vermiyoruz evimizi ya. Evli değilseniz biz evi vermiyoruz, kusura bakmayın yani.
Ama biz evi çok beğenmiştik.
Kusura bakmayın, biz de sizi çok beğenmiştik ama öyle dışarıdan göründüğü gibi olmuyor demek ki her şeyler. Bekar ev yok yani. Kusura bakmayın, yapacak bir şey yok yani. Lütfen, teşekkür ederiz.
Neyse, kısmet değilmiş demek ki.
Teşekkür ederiz. Sen de bu yola bir bak kızım yani.
İyi günler.
Aha oldu.
İyi günler.
Hoşça kalın.
Neydi bu şimdi?
Ne ya? Bu ev bir kız kurusunu daha kaldıramaz.
Ne?
Bu evimin kaderine mi yapışsın istiyorsun? Evliliğe hazır değilmiş. Allah Allah.
Ya sakin.
Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. O kız o gelinliği giyecek. O kadının o gelinliği giymek hakkı.
Tamam giysin ya.
Sözüm de tam meclisten içeri.
Kolun dönük olsa buraya geleceği belliydi zaten.
Aa.